Bak, bana benim anlayacağım dillerden söyle ki ben anlayayım. Ne demek ya tweet mivit? Ne bileyim ter, acayip de acayip bir şeyler söylüyorsun.
Şimdi bak.
Arkadaş, he, sen bir önce bana de ee, seni dürttüler mi?
E,
Ya biz adam gibi adamız. Beni kim dürtecek arkadaş ya? Ben şerefli bir adamım ya. Sen bana sen bana böyle bir kelimeyi kullanamazsın ya. Böyle bir hakka sahip değilsin arkadaş ya. Yani şuradan mekanına geldik diye. Bak aşağı yukarı dokuz saattir burada çene yoruyorum ya. Ben böyle şeyleri kabullenemem, içime sığdıramıyorum ya.
şimdi bak bir dakika ama bir dakika bak bir dakika. Ben sosyal bir adamım diyorsun. Ben her şeyi bilirim diyorsun. Yani ben Facebook'ta seni dürtüyorlar mı diyorum hemen
Bak bak Facebook'ta seni dürtüyorlar bak arkadaş bak. Bu laf benim kanıma dokunuyor. Benim dalağıma dokunuyor arkadaş bak. Ben böyle şey senden duymak istedim. Ya sen şerefli bir adamsın. Sana yakışır mı arkadaş? Bana, bana böyle bir kelimeyi nasıl söyle? Ne demek lan bak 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 bak. Seni dürtüyorlar mı bak. Benim halamın oğlu bu kelimeyi duysa bana ne der ya? Ben bu adamın yüzüne bakabilir miyim? Benim emmimin çocuğu dese ki ya dese ki ya emoğlu sana böyle seni dürtüyorlar mı?
Facebook, Facebook,
Ya benim yüzüme tükürür bana lanet ederler.
Facebook'ta.
Beni sülalemden silerler arkadaş ya. Bana ne biçim kelime konuşuyorsun? He Facebook'ta seni dürtüyorlar mı? Ya beni kimse dürtemez arkadaş ya.
O zaman sen <laughs> o zaman sen Facebook kullanmıyorsun.
Ben Facebook'un içine girip çıkmayı dahi beceremiyorum. Çoluk çoluğu çocuğu açtırıyorum. Ben ne anlarım Facebook'tan ya?
O zaman sosyalliğin nerede kaldı senin?
Ben sosyal bir adamım bak onu söyleyeyim.
Ya abi tweet, peki tweet atıyor musun?
Çok üst düzeyde bir yaşantım var bunu sana söyleyeyim. Nasıl?
Tweet atıyor musun?
Ya bak bir şey değil mi? Tweet atıyorsun değil mi? Kafadan mı atıyor anlamına geliyor. Ne anlama geliyor ben onu bilmiyorum.
Bak hala. Dayı biraz sert konuşma, biraz yumuşak konuş. Biraz
Bak bir şey diyeceğim bak bir... Ya arkadaş bana yumuşak yumuşak deme ya. Ne yumuşağı be kardeşim ya? Kim yumuşak? Ben adam gibi adamım, adam gibi adam. Benim yumuşaklığım hem de sert bir adamım. Çok şahane derecede sert, acayip derecede sert bir adamım. Nereden aklına geliyor ya? Tweet, mivit, yumuşak, dürtme, dürtme. Ya bu akşam sen beni çıldırtacağım ya. Sesim gitti sesim.
<laughs> kapatıyorum.